Kıymetli araştırmacılar merhaba. Bu videomuzda EViews paket programının ikinci dersiyle birlikteyiz. Bu dersin içeriği olarak birim kök oluşturma ve serinin durağan olup olmaması durumunu nasıl test edildiğini birlikte uygulamalı olarak görmeye çalışacağız. Öncelikle dosyamızı açalım. EViews paket programını. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. Şimdi buradan daha önceden bahsettiğimiz dosya açma ve dosya çağırma Open'dan EViews'te daha önce çalışılmış bir dosya üzerinden örnek olarak göstermeye çalışalım. Şu datayı bir çekelim. Evet, gördüğünüz gibi ilgili veriler, G D P verileri, diğer veriler geldi. Mesela diyelim ki şöyle ekranımızı büyütelim. Şurada ne var? G D P verileri var mesela. Bu verilerin durağan olup olmadığını, birim köke sahip olup olmadığını incelememiz gerekiyor. S P S S'teki normallik testi gibi düşünün arkadaşlar. Nasıl ki S P S S'te bazı çoklu de, çoklu analizler, çok değişkenli analizler, istatistiksel analizler yapabilmek için regresyon analizi gibi, faktör analizi gibi normallik şartı lazımsa zaman serileri ve benzeri analizleri EViews'te yapabilmek için de ön şartlardan birisi serinin durağan olması ya da birim köke sahip olmaması. Peki bunun için ne yapabiliriz? Mesela G D P verilerinin içine, içerisine girelim. Buraya geldikten sonra da View sekmesine tıklıyoruz. Bakın burada arkadaşlar Unit Root Test yazan yer var. Yani birim kök testini tıklıyoruz. Burada önümüze gelen seçenekler arasında e, öncelikle şuraya bir bakalım. Test tipini seçiyorsunuz. Test tipi olarak e, A D F yöntemi, kısacası İngilizcesinin baş harfleri. Aynı şekilde E R S yöntemi, P P P yöntemi veya K P S S yöntemi gibi yöntemler var. Sıklıkla kullanılan A D F ve K P S S yöntemleri, bunları birlikte görmeye çalışalım. Öncelikle A D F'ye bakalım. A D F'yi seçtiniz. Daha sonra serinizin sayısına göre genelde kullanılan A K iki ve Shrine var arkadaşlar. Ancak serinin yapısına göre çok fazla gözleminiz varsa A K ikiyi kullanmayı öneriyorum. A K iki testi üzerinden A K ikiyi seçelim. Otomatikman kendisi ilgili sayıyı buraya atıyor. Buraya karışmıyoruz. Test birimi dediği kısım burada da temel düzeyde, seviye düzeyinde olduğunda analiz sonuçlarını ve daha sonra birinci ve ikinci dereceden farklarını alarak sonuçları yeniden görmeye çalışacağız. Ne işe yarıyor onu da birlikte göreceğiz. Öncelikle ilk etapta buraya, buraya bas değinmiyorum.
Yine bu kısımda eğer sabit veya eğilim veya sabitleri birlikte al diye iki seçenek sunuyor. Bunları da birlikte göreceğiz ne fark olduğunu. Öncelikle bu haliyle bir OK diyelim. Gelen sonuçlara baktığımızda şu üst kısımda neye bakıyoruz? T istatistiği, A D F'nin sonucunda T istatistiği yüzde bir, yüzde beş ve yüzde on kriterlerine göre bu kriterlerin altında ise buradaki T değeri bunların üstünde ise ne diyoruz? Seri durağan değildir diyoruz. Ama bunlardan küçük ise o zaman seri durağandır diyoruz. Baktığımızda eksi sıfır nokta yirmi dört bu buradaki rakamların hepsinden büyük. Dolayısıyla eksi sıfır nokta yirmi dört hepsinden büyük olduğu için ikinci sağlaması olarak da probability'ye baktığımızda burası da sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için ne diyoruz? Bu seri durağan değildir. Yani birim köke sahiptir. Dolayısıyla bu serinin durağan hale getirilmesi lazım. Durağan olmadığı zaman bu serinin üzerinde diğer analizlere geçemiyoruz. Ön şartlardan ilkini sağlamamış oluyor. Bu nedenle bu seri üzerinde ne yapılabilir? Tekrar bir geri dönecek olursak yine geldiğimizde bakın yine A K iki, yine A D F testi, değişen hiçbir şey yok. Sadece az önce çok değinmediğimiz Test for Unit dediği kısımda seviye düzeyinde olan kısmı birinci dereceden farkı alarak hesapla dediğinizde ilgili serinin birinci dereceden farkını alarak yeniden bir durağanlık testi yapıyor. Dolayısıyla bu sayede serinin daha durağan olma imkanını, durağanlığını artırmış oluyoruz. Bunu seçtiğimizde ve OK dediğimizde ve dikkat ederseniz çok önemli bir değişim oldu. Probability sıfır nokta sıfır birden küçük oldu. <clears throat> A D F testi sonuçlarına baktığımızda T istatistiği eksi dört nokta doksan altı ile hepsinden yüzde bir kriterine göre de yüzde beş, yüzde on kriterine göre de hepsinden küçük olduğu için ne diyoruz? Evet, serinin birim kökü yoktur ve durağanlık sağlanmış oldu. Sadece birinci dereceden farkı alarak seriyi durağan hale getirmiş oldunuz. Bunu bu şekliyle alıp şu kısmı kopyalayıp Word'e aktararak raporunuzda da tabii ki çalışmanızın ilk etabı olarak aynı normallik testi gibi bunu vermekte fayda var. Ama sadece buna bakarak yetinmemekte fayda var tabii ki. E, işiniz garanti olsun diye başka birim kök testlerine de bakmakta fayda var. Tekrar teste döndüğümde bakın birinci dereceden farkını aldığımda olay çözüldü. Acaba test eşitliğinde içeren kesmenin dışında eğilim ve trend veya intercept'i birlikte isteseydim sonuç ne olurdu? Bir de buna bakalım. Yani burada modele yeni bir değişken daha katılıyor ve tekrar test edilmesi sağlanmış oluyor. Bunu bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi A D F testi ilk baştaki teste göre seviye düzeyinde biraz daha iyileşmiş oldu sonucu. Yani anlamlık düzeyine yaklaştı. İlk testte sıfır nokta doksanlardaydı bu probability. Şimdi sıfır nokta kırklara düştü.
Görece iyileşme var ama hala anlamlı değil. Dolayısıyla biz burada sabiti eğilim ve constant seçtiğimizde, pardon eğilim ve intercept seçtiğimizde biraz daha iyileştirme oluyor. Bazen bu ikisini seçerek hiç birinci dereceden farkını almadan anlamlı hale gelmesi mümkün olabiliyor. Dolayısıyla bunu da kullanabilirsiniz. Şu anda bir işe yaramadı. Intercept'e geri döndüm. Birinci dereceden farkını alarak ne yaptık? Anlamlı sonuca ulaştık az önce. Peki A D F testini bu şekilde belirleyebiliriz. Yine aynı şekilde mesela Shrine Schwarz testine bakalım. Schwarz testi kriterini seçtiğimizde yine birinci seviyede, yani seviye düzeyinde intercept olsun, diğerleri aynı olsun. OK dediğimizde bakın sonuçlar ilk baştaki gibi e, oldukça anlamsız ve seri durağan değil. O halde tekrar dönecek olursam Schwarz testinde biraz daha iyileşme var A K ikiye göre ama hala durağan değil. Diğerlerini de aynı şekilde deneyebilirsiniz. Mesela Hanlon Quinn kriterini seçelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi yine anlamsız. Dolayısıyla bu durumda birinci dereceden farkını alarak ilgili serinin durağan hale getirilmesi mümkün. A D F testi bu şekilde. Bir de en çok kullanılanlardan birisi de K P S S testi. Bunu seçtiğimizde de bakın yine menüde bir değişme oldu. Burayı Bartlett Kimmel Kernel olarak Bartlett Kernel olarak olduğu gibi kalsın. Otomatik seçime de karışmıyoruz. Burası da olduğu gibi kalıyor. Bu kısımlar yine önemli. Önce bu haliyle bir deneyelim. Bakalım sonuç ne olacak? K P S S testi yaptığımızda dikkat ederseniz çıktılarda bir değişme var. Probability yani anlamlılığı doğrudan veren e, sekme buraya gelmedi. Sütun gelmedi. Peki burada nasıl kriteri nasıl değerlendireceğiz? Burası önemli. Bir öncekinde de aslında bunu değerlendirmiştik ama aynı zamanda probability sonucu da vardı. K P S S sonucundaki e, L A M istatistik değerine baktığımızda bir nokta otuz sekiz, yüzde bir kriteri, yüzde beş ve yüzde on kriterinde bu değerler sıfır nokta yetmiş, kırk altı ve otuz dört düzeyinde. Dolayısıyla bütün kriterlere göre K P S S test, test istatistiği daha büyük olduğu için ne diyoruz? Bu seri durağan değildir. Yani birim kökü vardır. Ve bizim amacımıza bu yeterli değil. Biz bunu istemiyoruz. Durağan olmasını istiyoruz. O halde tekrar aynı yere geldiğimizde K P S S testinde anlamlı çıkmadı. Acaba eğilim ve intercept'i birlikte seçsek ne olur? Ona bakalım. Bakın gördüğünüz gibi bayağı bir değişim oldu. sıfır nokta on üç, yüzde bir düzeyinde sıfır nokta yirmi bir, yüzde beş düzeyinde sıfır nokta on dört, yüzde on düzeyinde sıfır nokta on bir oldu. Dolayısıyla burada ne sağlanmış oluyor? Anlamlılık sağlanmış oluyor mu?
sıfır nokta on birden büyük, sıfır nokta on dörtten küçük. Doğru mu? Evet. O halde ne diyorum? Bakın sadece trend ve intercept'i birlikte kullan dediğimde, modele dahil ettiğimde e, birinci dereceden farkı almadan level, seviye düzeyinde yüzde beş anlamlı olarak e, anlamlılığı sağlamış oldum ve seriyi durağan hale getirmiş oldum. Bu da yeterli ama yüzde bir düzeyinde olursa daha sağlam, daha güvenilir olur diyorsanız o zaman yine aynı yöntemde e, trend ve intercept'te gerek kalmadan intercept üzerinden birinci dereceden farkını alalım. Serinin birinci dereceden farkını aldığınızda gördüğünüz gibi yüzde bir düzeyinde de anlamlı, yüzde beş düzeyinde zaten anlamlı. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Serimizin e, durağanlığını e, mükemmel bir düzeyde sağlamış olduk. O halde bu seride e, normal düzeyde çalışmak zor gözüküyor. Birinci dereceden farkını alarak seriyi e, durağan hale getirerek bu fark alınmış seri üzerinden ilerleyen etaplara geçip diğer analizleri yapmak mümkün. Daha doğru olacaktır diyebiliriz. Yani bundan sonraki yapılabilecek analizler için ön adım olarak ve bu değişimi dönüşümü sağlayarak bu yeni e, seriler üzerinden bundan sonraki analizleri yapmakta fayda var. Evet.